Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı hem kolay hem de hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimiz 15 ilmek üzerine kuruluyor her bir modelimiz. Ne kadar model yaparsanız yapın en son modelinize ekstradan bir tane ilmek ekleyin. Modelimiz sıralı halde ve birbirini tekrarlayan bir model. Bu şekilde modelimizi yapıyoruz. Modelimizden kazak, hırka, yelek, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi 31 ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim, 33 ilmek yaptım. Gösterme amaçlı modelimizi yapıyoruz. Modelimiz 15 ilmek üzerine kurulan bir model. Modelimizi yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. 1 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. 1 2 3 4 5 6 ilmeğimi ters ördüm. Bu ilmeğimle bu ilmeğimi kesiyorum. İkisini bir alıyorum. 1 2 ilmek düz ördüm. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 ilmek üzerine kuruluyor modelimiz. Arttırdım. 2 ilmek düz örüyorum. Bu ilmeğimle bu ilmeğimi kesiyorum. İkisini bir, 6 ilmek ters örüyorum. 6 ilmeğimi ters ördüm. Aynı şekilde 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. Sağa doğru yatırarak kesiyorum. 2 ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüyorum.
Modelimizin arka yüzündeyiz. Modelimizde gelişine göre örüyoruz. Ön yüzünde ters ördüklerimizi düz, düz ördüklerimizi ters olarak örüyoruz. Sürekli arka tarafını göstermeyeceğim. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz arka sırasını. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Arttırdım. 2 ilmeğimi düz örüyorum. Bu ilmeğimle ters örmüş olduğumuz ilmeği içe doğru kesiyorum. 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bu ilmeğimle de aynı şekilde düz ilmeğimi içe doğru kesiyorum. 2 ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeğimi aynı şekilde içe doğru kesiyorum. 2 ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. 2 ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin arka sırasında örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmeğimi düz örüyorum. Burada 3 ilmeğimiz var. 2 ilmeğimi düz örüyorum. 3. ilmeği ters ilmeklerimi kesmek için kullanıyorum. 2 ilmeğimi birlikte aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Aynı şekilde ben bu şekilde alamadığım için bu şekilde yapıyorum. İlmeğimi ikisini bir alıyorum. 2 ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. 5 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Aynı şekilde düz ilmeğimle ters ilmeğimi içe doğru ikisini bir alarak kesiyorum. 2 ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. 3 ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi örüp tekrar modelimizin arka sırasında örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Arttırdım. 2 ilmeğimi düz örüyorum. Düz ilmeğimle ters ilmeğimi ikisini bir alarak kesiyorum.
Aynı şekilde bu ilmeğimle de bu ilmeğimi kesiyorum. İçe doğru. Ve kesme işlemimiz bitti. 2 ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. 7 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. Ters ilmeğimle düz ilmeğimi kesiyorum. İçe doğru. Karşıdaki düz ilmekle içerideki ters ilmeği de aynı şekilde kesiyorum. 2 ilmeğimizi düz ördük, arttırdık. 4 ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin ilk örneğini ortaya çıkarttık. Modelimizin ön yüzünde tekrar modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi tekrar kurmaya başlıyoruz. İlk etapta nasıl başlamışsak o şekilde başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. 6 tane ilmeğimi ters örüyorum. 6 ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeğimi birlikte içe doğru kesiyorum. Sağa yatacak şekilde 2 ilmeğimi düz ördüm, arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm. Burada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür modelimizde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmek düz ördüm, arttırdım. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi düz ilmeğimle ters ilmeğimi içe doğru kesiyorum. 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. Aynı şekilde düz ilmeğimle ters ilmeğimi içe doğru kesiyorum. 2 ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. 2 ilmeğimi düz örüyorum. Modelimizde aynı işlemleri öbür modelimizde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde kurmaya devam ediyoruz modelimizi. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Arttırdım. 2 ilmeğimi düz örüyorum.
2 ilmeğimi içe doğru kesiyorum. Ters ilmeğimle düz ilmeğimi 2 ilmek ters örüyorum. Aynı şekilde düz ilmeğimle ters ilmeğimi birlikte alıp kesiyorum. İkisini bir alıyorum. 2 ilmek düz ördüm. Arttırdım. 3 ilmek ördüm. Modelimizin ön yüzünde tekrar modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin kurulumunun son aşamasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. 2 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte alıp içe doğru kesiyorum. Düz ilmeğimle ters ilmeğimi aynı şekilde kesiyorum. Ve kesme işlemimizi bitiriyoruz. 2 ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. 4 ilmeğimi düz ördüm. Modelimizin ikinci modelini de kurmuş olduk. Modelimiz birbirini tekrarlayan, sıralı halde giden bir örgü modeli. Yapımı kolay ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz.